Kıt kaynaklar doğrultusunda mı hedef belirlemek lazım? Yoksa hedefler doğrultusunda kaynak yaratmaya mı çalışmak lazım?
Şimdi yani mesela o bir şey değiştirmez. Yani netice itibariyle ben hani Türkiye'de en çok konuşulan
Her zaman kaynak kıttır.
Değil mi? Hep kaynak kıttır.
konu, en çok konuşulan konudan şey yapayım izin verirsen. Biz en çok ne konuşuruz?
Tabii.
Para politikası konuşuruz değil mi mesela? Şimdi tamam. Şimdi biz hem büyüme istiyor muyuz? İstiyoruz. Büyüme, ekonomi büyüsün istiyoruz. Dolayısıyla işsizlik olmasın, istihdam iyi olsun istiyoruz. Ama ne istiyoruz? Aynı zamanda enflasyon da olmasını istiyoruz. Sonra da ne istiyor? Bir şey daha istiyoruz. Dış açıklı olmasını istiyoruz. Yani hem dış açık olmasın. Şimdi bunların üçünü birden nasıl dengeleyelim ki bize uygun bir dış açıkla ve bize uygun bir enflasyonla en iyi büyümeyi, yani bir hiyerarşi yaptık çünkü burada.
Doğru.
Hiyerarşiye dedik ki yani büyüme çok önemlidir her şeye rağmen dedik. Şimdi burada yani optimizasyon dediğimizin bir anlamda güzel bir örneği bu. Yani şeyler pastayı büyütme, büyütmeme diye bir sorunumuz yok. Kimse pasta büyümesin demiyor. Pasta büyüsün ama pasta büyürken biraz da enflasyona belki razı da olacağız. Şimdi mesela şu anda Amerika'ya bakıyorsun. Değil mi? Bir süredir enflasyon var. Tamam, enflasyon çok olmasın diyorlar ama enflasyonun tepesine binelim, büyüme ne olursa olsun onu da demiyorlar. Ne diyorlar? Enflasyonu indirelim ama büyümeden de bir optimal para politikası arıyorlar. Yani orada tam Ege'nin söylediği gibi tercihleri içinde bir optimal bir tasarıma doğru gitmeye çalışıyorlar. Yani iktisat, hani kıt kaynakların olmasa bile iktisat netice itibariyle iktisat bizi sık sık bu sorundan karşı karşıya getirdiği kesin. Sadece bundan ibaret anlaşılmasın diyorum. Yani çok daha karmaşık tarafları var.
Tabii.
Ama yani en sık rastladığımız sorunlar büyümeyle enflasyon arasında Türkiye'de, dünyada büyümeyle gelir dağılımı arasında bir şeye gitmek zorundayız. Bazen öyle koşullar olabilir ki gelir dağılımının düzelmesi büyümeyi destekleyebilir de. Bazı koşullar da çok önemli. Optimizasyonu yaptığımız zaman yani diğer koşullar da çok önemli. Değil mi? Yani eğer petrol fiyatları arttığında petrol ithalatçı ülkenin optimizasyon koşullarıyla petrol ihracatçısı ülkenin optimizasyon koşulları aynı değil.
Aynı değil.
Şimdi mesela şu anda petrol fiyatları yükseliyor. Amerika petrol ithalatçısı değil.
Tabii.
Mesela onun şeyi başka, Japonya'nın, Avrupa'nın enerji ithalatçısı, büyük enerji ithalatçısı ülkelerin durumları başka. Yani ama optimizasyonu genelde böyle bir çerçevede düşünebiliriz.
Yani sade verimlilik değil. Belki yani Ege orada şey yapmak lazım. Daha iyi bir sonuç almak. Daha iyi. Şimdi yani arabalar var. Yollar var. Şimdi nasıl bir politika izleyelim ki bu yollardan en çok araba geçsin? Değil mi?
Ve en az kaza oranıyla mesela.
Evet, veyahut en az kaza olsun aynı zamanda. Yani yollar var, arabalar var. Nasıl bir uygulama yapalım? Nasıl bir politika uygulayalım? Nasıl kurallar geliştirelim? Ege'nin esas aklında tabii büyük ölçüde kurallar var. Yani biz burada politikadan verdik örnekleri ama Asu'nun ve bahsettiği de bence daha çok o kuralların çerçevelenmesine şey yapıyor. Bu zor bir konu. Yani niye çok akıllı insanları, Daron gibi, Asu gibi ondan sonra insanları ilgilendirir. Çok zor bir konu. Çünkü hem matematiğe müsait, dolayısıyla yani soyut düşünceye müsait, hem de son derece pratik sonuçları olan. Ayrıca temin bir hedef dedik. Hedeften bahsettiğimiz zaman şimdi bir kişi için kolay. Yani ben çikolatamı ne diyeceğim, tuzlu leblebi mi mesela.
Yokum.
Şimdi değil mi? Burada benim kararım, çikolatayı seviyorsam çikolata, tuzlu leblebi. Biraz ondan, biraz ondan. Fiyatına bakarım filan, yani kolay. Ama şimdi 10 kişiye, 20 kişiye gittiğimizde ve hepimizi bağlayacak şekilde bir çikolata mı, tuzlu leblebi mi tercih yaptığımızda şimdi o tek tek tercihlerden bir müşterek tercihe geçmemiz lazım. O da o kadar kolay değil. İşte meşhur Arrow'un yani şey yapmayalım da 1950'lerde 60'larda bu teorilerin bir bölümü geliştirilmiştir. Sosyal tercih, social choice teorileri. Orada bireysel tercihlerden müşterek tercihlere geçmekteki zorluk bu Türkiye açısından çok önemli. Yani biz de onu net bir biçimde görüyoruz. Yani bizim bireysel tercihlerimizi topladığımız zaman çok çelişkili, çok çelişkili bir sonuçla şey yapabiliyoruz.
Mozaik geniş.
Çünkü vatandaşlar hem kamu harcamalarının artmasını, hem vergilerin düşmesini, hem de enflasyonun olmamasını, hem de devletin borçlanmamasını isteyebiliyorlar mesela. Yani başka yerlerde de böyle ama bizde biraz daha belirgin hale geliyor. Dolayısıyla böyle sorunları da var. Yani bu optimizasyonun o tercih, yani bir optimize etmemiz için bir demin söyledik bir tercih şeyimiz olması lazım. Mesela gene para politikasına diye dönersek hükümet diyebilir ki tamam enflasyon önemli ama yani büyüme daha önemli. Dolayısıyla enflasyondan Biraz daha fazla fedakarlık yapalım. Büyümeden biraz daha az fedakarlık yapalım. Şimdi bu tercih hükümet yapıyor. Yani temsili demokraside oldu. Doğrudan demokraside nasıl çıkardı bilmiyorum. Böyle bir şey mi çıkardı? Mesela Almanlar böyle demiyorlar gibi duruyor değil mi Ege? Almanlara sorduğum zaman yani biraz enflasyondan fedakarlık edip de biraz işsizlik azalırsa iyi olur mu diye anlaşılan onlar hayır. Aman biz fiyat istikrarından fedakarlık etmeyelim diyebiliyorlar. Yani bu tercihler de son derece onlar. Ha, bir de ne var tabii bu arada etkinlik sözcüğü de Ege'nin kullandığı önemli. Bu tercihlerden sonra optimizasyon yapıyorum diye saçma sapan politikalar uygularsan hem büyüme bozulup hem enflasyon artıp hem de dış açık büyüyebilir.